Böyle sıklıkla sorduğu bir alandır Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi. Bu sene de karşımıza soru olarak gelebilir. Ee, çok iyi dinleyin. Böyle güzel şeyler de anlatacağız. Derse başlıyorum arkadaşlar. Yorum kısmını kapatıyorum. Arkadaşlar Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinde bizim ilk ele alacağımız ihtiyaç fizyolojik ihtiyaçlar olacak. Fizyolojik ihtiyaçlar beslenme, su, oksijen, homeostasi, boşaltım, uyku gibi vital yani yaşamsal olanları kapsadığı gibi cinsellik gibi non-vital yani yaşamsal olmayanları da vardır. Yani burada öncelikle şunu bileceğiz. Fizyolojik ihtiyaçların karşılanmaması durumunda hayatın sonlanacağı beslenme, su, oksijen, homeostasi, boşaltım gibi vital olanları var. Yani yaşamsal olanları var. Bir de karşılanmaması durumunda hayatın sonlanmayacağı non-vital yani yaşamsal olmayanlar yani cinsellik dediğimiz olgular var. Hatta Maslow annelik içgüdüsünün de fizyolojik bir ihtiyaç olduğunu söylemiştir kendisi. Şöyle bir baktığımızda arkadaşlar ilkel ihtiyaçlardır. Yani üstün ihtiyaçlar grubuna girmez. Evrenseldir. Afrikalı, Asyalı, Avrupalı hepsi aynı ihtiyaçları yaşıyor. Hatta hayvanlarla da arkadaşlarım ortak noktalarımızdır. Yani bütün hayvanlarda beslenme durumu söz konusudur mesela. Bu yönüyle bakarsanız da diğer canlılarla da ortak ihtiyacımız artı diğer insanlarla da ortak ihtiyacımız yani evrenselde bir ihtiyaçtır diyebiliriz. Örneğin arkadaşlar solunum cihazına bağlı hastanın durumu. Evet, solunum cihazına bağlı bir hastanın durumu arkadaşlarım oksijen ihtiyacından kaynaklı fizyolojik kapsama girer. Çölde susuz kalma, tipide soğukta kalma ve yaşam mücadelesi verme yine fizyolojik ihtiyaçlar kapsamına girer. Sınavda basit bir soru olarak sorulabilir. Yani çok basittir bunun sorusu. Yani çok da zorlayıcı bir soru gelmez. Ama arkadaşlarım şimdi ele alacağımız güvenlik ihtiyacını pür dikkat dinlemenizi istiyorum. Ö S Y M bize sanırım güvenlik ihtiyacını bir kere sormuştu arkadaşlar. Birazdan zaten çıkmış sorulara bakacağız. Güvenlik nedir? Güvenlik birinci maddemiz. Para ve iş endişemiz arkadaşlar. Hepimizin para ve işe endişesi vardır. Yani bir işimiz olsun, paramız olsun, kendimizi rahat hissedelim kaygısı vardır. İşte bu temelde güvenlik ihtiyacıdır. Yeme içme değil ama para ve iş bizim için önemli bir ihtiyaçtır. Yani yeme içme değil, fizyolojik değil ama yine önemli bir ihtiyaç. Sonuçta parasız hiçbir şey yapamıyoruz. Emniyet anlatacağım, açacağım. Ne demek emniyet? Emniyet kendini güvende hissetmek demektir. Ee, mesela evimize demir parmaklıklar yaptırmak gibi. Kendimizi güvende hissetmek, emniyet ihtiyacı.
Gelecek kaygısından ve stresten uzak yaşam. İşte ben bunu bir sürpriz soru olarak bekliyorum arkadaşlarım. Çünkü hiçbir kaynakta, yani doğru düzgün çoğu kaynakta vurgulanmıyor. Gelecek kaygısından ve stresten uzak yaşamak. Arkadaşlarım, stres ve kaygı otomatik olarak bizim güvenlik ihtiyacımızı tehdit altına atar. Açıklayacağım yine birazdan. Ve yine bu sene aslında çok da güncel olarak soru olarak gelebilir. Sağlıkla ilgili tedbirler alma. Şimdi başlıyoruz konumuza. Bir kişinin işten atılmamak için çok çalışması. Evet, işten atılmamak için çok çalışmak temelde iş kaygısı, para kaygısından kaynaklanıyor. Para biriktirme, bankaya para yatırıyoruz mesela ve faize yatırıyoruz. Neyse ne bileyim işte dolar alıyoruz, altın alıyoruz. Bunların hepsi, bu tip biriktirmelerin hepsi güvenlik ihtiyacımızdan kaynaklanıyor. Sigortalı ve güvenceli bir iş istiyoruz. Mesela özel sektör yerine devleti tercih etmemiz arkadaşlar yine bir güvenlik kaygısıdır. Çünkü özel sektör yani bugünü var yarını yok. İnsan kendini çok rahat hissetmiyor. Gelecek kaygılarımız yok olmuyor. Ama devlete kapağı atarsak ya da böyle sağlam kurumsal bir firmaya çalışan olarak girersek kendimizi daha rahat hissedebiliriz. O yüzden de sigortalı ve güvenceli bir iş tercihi de güvenlik ihtiyacı kapsamına giriyor. İlk maddemizi hallettik. Para ve iş. Kişinin evine çelik kapı taktırması. Güvenli bir mahalle ya da siteye taşınması. Mesela size sınavda derse ki arkadaşlar, aslında basit bir soru olur. İşte bir sitede oturan sakinler siteye güvenlik görevlisi alma kararı almıştır der. Evet, zaten kelime de içerisinde geçiyor. Güvenlik ihtiyacı deriz. Ya da böyle güvenlikli bir mahallede oturmak. Mesela Mersin'de oturanlar bilirse Demirtaş diye bir mahallemiz var bizim. Yeni Pazar Demirtaş diye. Böyle Mersin'imizin güzide mahalleleri var. Böyle olayların eksik olmadığı mahalleler. İnsan orada oturmak istemeyebilir. Ee, oradan taşınıp ne bileyim böyle daha güvenlikli bir mahalleye geçme ihtiyacımız aslında bizim temelde e, güvenlik ihtiyacımızdan kaynaklanıyor. Bahçede bekçi köpeği barındırmak mesela arkadaşlar yine emniyet maddesine girebilir. Bahçede bekçi köpeği, sonuçta kendimizi korumak istememizden kaynaklanıyor bunlar. İşte beklediğim sürpriz maddelerden birisi bu arkadaşlarım. Öğrencilerin yaşadığı sınav stresi. Bir insanın kendi geleceğiyle ilgili kaygılar duyması. Şimdi sınavda bize şöyle bir soru getirebilir ve zorlayıcı da bir soru olur. Emin olun arkadaşlar. Örneğin der ki bize sınava on gün kala bir öğrencinin en çok hangi ihtiyacı tehdit altındadır? Sınava on gün kala bir öğrencinin en çok hangi ihtiyacı tehdit altına girer? Beslenme, su, oksijen, yani bunlarla ilgili bir sıkıntı yaşamaz. Ama arkadaşlarım kaygı yaşar, stres yaşar. Bu da otomatik olarak bizi güvenlik ihtiyacına götürecek sürpriz bir sorunun cevabıdır bu arkadaşlar. Gelebilir. Kendi geleceğinizle ilgili duyduğunuz kaygılar. Aslında bir insanın kendi geleceğiyle ilgili duyduğu kaygıları şu iş ve para kaygısıyla da bağlantılandırabiliriz. Daha da beklediğim, hani güncel olmasından kaynaklı e, sağlıkla ilgili tedbirler alma arkadaşlarım. Sağlıkla ilgili tedbirler alma. Önleyici sağlık. Bakınız.
Şu an bir yoğun bakımda bu solunum cihazına bağlı olan kişinin fizyolojik ihtiyaç tehdit altındadır. O adam solunum cihazına bağlı ve oksijen sıkıntısı yaşıyor. Fizyolojik ihtiyaç tehdit altında. Ama arkadaşlar soruda bize şöyle bir şey derse. Bir kadının düzenli sağlık kontrollerine gitmesi. Şimdi burada ortada bir hastalık yok. Hastalık için önleyici tedbirler alma var. Bir kadının düzenli sağlık kontrollerine gitmesi, sağlık sigortası yaptırması ya da arkadaşlarım SARS-CoV ikiden korunmak için maske takmak derse. İşte bunu biz fizyolojik kapsama almıyoruz. Bu sağlıkla ilgili tedbirler alınmasından kaynaklı güvenlik ihtiyacı diyoruz. Bunu mutlaka not alın. Bakın, güvenlik ihtiyacında iş ve para, iş ve para her kaynakta vurgulanan şeydir. Soru bankalarını açın, güvenlikle ilgili sorularını, tamamı bunlardan oluşur. Benim özellikle vurgu yaptığım ve çok vurgulanmayan noktalar stres, kaygı, özellikle de gelecek kaygısı, güvenlik ihtiyacından kaynaklanır. Artı arkadaşlarım mutlaka aklınızdan çıkarmıyorsunuz. Sağlıkla ilgili önleyici tedbirler alayı güvenlik maddesine girecek. Tamam mıdır? Üçüncü ihtiyacımıza geldik arkadaşlarım. Üçüncü ihtiyacımız ait olma. Üçüncü seviyeden ihtiyaç. Ait olma denince aklımıza neler gelecek? Sevme, sevilme, şefkat ve ilgi görme isteği. Arkadaşlar biz sevmek isteriz, sevilmek isteriz, şefkat görmek isteriz, ilgi görmek isteriz yakınlarımızdan. İşte bu ait olma ihtiyacına giriyor. Aşk, evlilik, arkadaşlık gibi ilişkiler. Tabii ki burada evlilikle kastımız bir aşk evliliği, mutlu bir evliliktir. Mesela soruda bize şöyle bir şey kullanırsa, işte e, bir erkeğin yaşça büyük ama zengin bir kadınla evlenmesi dedi. Şimdi bir erkeğin yaşça büyük ve zengin bir kadınla evlenmesinde ben aşktan ziyade kendi geleceğini garanti altına almayı görürüm. Yani zengin kadın, yaşça da büyük bir aşk yoktur herhalde derim. O yüzden de güvenlik kapsamını alırım. Ama soruda hiçbir belirteç vermemişse bir insanın evlenmesi nedir derse ait olma dersiniz, yuva kurdukları için arkadaşlarım. Aşk, arkadaşlık ilişkileri. Mesela bir arkadaşımızın doğum gününe hangi ihtiyaçtan kaynaklı gideriz? Biraz da hayatın normal akışıyla düşüneceksiniz soruları çözerken. Bir insan arkadaşının doğum günü partisine pasta yemeye gitmez arkadaş. Yani arkadaşının doğum günü partisine arkadaşlık ilişkisinden kaynaklı gider. O yüzden bu tip soruları özel bir belirtme yoksa siz ait olma olarak ele alabilirsiniz.
Sosyal gruplara girme. Mesela derneklere üye olma olabilir, siyasi partilere üye olma olabilir. Bir de beklediğim, bak hiç sormadılar bunu. <clears throat> Kimlik ihtiyaçları arkadaşlarım. Ö S Y M bunu hiç sormadı, kimlik ihtiyacını. Yani ait olma olarak sormadı. Siyasi dini görüş, giyim tarzı ve cinsel kimlik. Burada dikkat edeceğimiz nokta şu. Cinsel kimlik, örneğin bir insanın erkeksi ya da kadınsı olması ait olmadır. Ancak cinsel yönelim ve cinsel istekler fizyolojiktir. Yani cinsel isteğim fizyolojiktir. Ama cinsel kimliğim kadınsı ya da erkeksi olmam, kendimi tanımlama biçimim ya da androjen olmam ait olmadır. Buna dikkat, açacağım zaten birazdan. Bir bakalım. Bir kadının hafta sonları çocuk esirgeme kurumundaki çocuklara oyuncak alması. Şimdi bir kadın hafta sonları çocuk esirgeme kurumundaki çocuklara oyuncak aldığında fizyolojik bir ihtiyacını karşılamaz arkadaş. Yani şunların hiçbirini karşılamaz. Ona para, iş, emniyet de sağlamaz. Bu tamamen çocukları sevme ve çocuklar tarafından sevilme ihtiyacından kaynaklanıyor. Şefkat ve ilgi gösterme ve ilgi görme. O zaman bu kadının ait olma ihtiyacıdır. Hem kadın burada kendi ait olma ihtiyacını karşılıyor, seviliyor. Hem de çocuklar ait olma ihtiyacını karşılıyor. Onlar da sevilmiş oluyor. Mesela onları sevmesi demişim, onlara isimleriyle hitap etmesi ki bu değer gördüğünü gösterir bize, ilgi gördüğünü ve sevildiğini gösterir. Bunlar ait olma ihtiyacı kapsamına giriyor. Dikkat edin arkadaşlarım. Ben illaki bir insanı sevmek zorunda değilim. Evimizde muhabbet kuşu beslememiz bizim güvenlik ihtiyacımızı karşılamaz. Yani muhabbet kuşu bizim emniyette hissetmemizi sağlamaz. İyi dinliyoruz. Muhabbet kuşu bizim herhangi bir fizyolojik ihtiyacımızı da karşılamaz. Sonuçta bu tavuk değil ki yumurtasını yiyelim. E, evimde muhabbet kuşu beslememin temel sebebi ne olabilir? Sevme, sevilme. Bu sevgi bir hayvana da gösterilebilir. O zaman arkadaşlar bahçedeki bekçi köpeği, bahçedeki bekçi köpeği güvenlik ihtiyacından kaynaklanır. Ama evimize süs köpeği almamız tabii ki de ait olma ihtiyacından kaynaklanıyor. Yine bunu sevme sevilme maddesi içerisine alabiliriz. Aşık olma, mutlu bir evlilik ve aşk arkadaşlar yine ait olma ilişkisi içerisine girer. Derneklere ve siyasi partilere üye olma ama çıkar için değil. Yani bir insan çıkar için bir siyasi partiye üye oluyorsa, iş bulmak için mesela, bu tabii ki güvenlikle ilişkilendirilir. Güvenlik ihtiyacımızdan kaynaklıdır. Ama adam tamamen siyasi saiklerle, A'cı B'ci olduğu için A partisine ve B partisine üye oluyorsa bu tamamen ait olmadır. Ama A partisine üye olup da oradan bir çıkar elde etmek için yapıyorsa tabii ki biz bunu güvenlik kapsamına alırız arkadaşlarım.
Şöyle bir madde koymuştuk buraya, kimlik ihtiyacı diye. Siyasi, dini görüş, giyim tarzı ve cinsel kimlik demiştik arkadaşlarım. Bunlar ait olma ihtiyacıdır. Mesela bir insanın sağcı ya da solcu olması. Yani siyasi bir görüşünün olması, bu otomatik olarak ait olmaya girer. Bir kişinin Müslüman ya da Hristiyan olması ya da başka bir dinsel görüş tutum benimsemesi. Deist ya da ateist ya da teist olması fark etmez. Bunların hepsi arkadaşlar kişinin ait olma ihtiyacına girer. Mesela ben Müslümanım, Hristiyanım derken biz aslında bir aidiyet sembolü ortaya koymuş oluyoruz. Yani ben bu gruba aidim demiş oluyorsunuz. Buna dikkat. Sağcıyım ve solcuyum derken de aynı şeyi yapıyoruz. Giyim tarzı. İşte burası güzel bir sınav sorusu olur. Bir insanın giyim tarzındaki, ama nasıl bir giyim tarzı? Siyasi ve dini ya da yaşam felsefesini yansıtan bir giyim tarzı olacak arkadaşlarım. Öyle her giyim tarzını almıyoruz. Örneğin tesettür. Tesettür bir kimlik ihtiyacıdır. Tesettüre giren kadın üşüdüğü için kapanmıyor. Bunu dini saiklerle yapıyor arkadaşlar. Ya da solcu arkadaşlarımızın, ülkücü arkadaşlarımızın kendine özgü giyim kuşam tarzları vardır. Yani baktığında dersin ki bu adam solcu ya da bu adam ülkücü. O tarz bir giyimi kastediyorum arkadaşlarım. İşte bu bir kimliktir. Mesela yakamıza Atatürk rozeti takmamız. Bu bir kimliktir. İnsanın siyasi görüşünü ortaya koyar. Giyim tarzıyla beraber. Ha, şöyle bir soru gelirse. Bir çoban dağ başında kalmış, karda tipide kalmış, üşümemek için üzerine bir şeyler giymiş. Şimdi çobanın üzerine üşümemek için giydiği kıyafetler tamamen homeostasıyla alakalıdır. Yani vücut ısısını dengelemek için giyiyor adam. Adam orada sağcı solcu olduğu için giyinmiyor. Ne bulsa onu giyecek yani. Fark etmiyor onun için. Tamam arkadaşlarım. Ama bir insanın üşüdüğü için değil de ne bileyim işte solcu olduğu için bu solcu parkaları vardı bilirsiniz. Kalın kürklü bir şey ya da ülkücü olduğu için takım elbise falan giyiyorsa biz buna şey diyebiliriz. Ait olma ihtiyacı içerisine alabiliriz arkadaşlarım. Buna dikkat edin. Biraz da sorudaki bağlamlara dikkat edeceğiz arkadaşlar. Hani ezber yapmayacağız da soruda da biraz böyle niyeti okumamız lazım. Dördüncü ihtiyacımıza geldik. <coughs> Dördüncü ihtiyacımız arkadaşlarım saygı saygınlık. Benim önem verdiğim madde, beklediğim bir maddeydi. Başarı geldi. Sonunda sordu Ö S Y M bunu. Sürpriz diye anlatıyordum bunlar yıllar önce. Velhasıl arkadaşlar sınavda geldi. Artık bir sürprizliği kalmadı. Başarı, tanınma da soruldu. Prestij de soruldu. Bir insanın başarı, tanınma ve prestij için bir şeyler yapması. Adını duyurma, tanınma, prestij için bir şeyler yapması saygı saygınlık. Yine başarı, saygı saygınlık. Ö S Y M'nin sormadığı sürpriz olarak gelebilecek nokta öz saygı ve özgüvendir arkadaşlarım. Kendine değer verme. Bunu da açacağım birazdan, iyi dinleyin. Otonom olma, yani kendi kararlarını alabilme. Arkadaşlarım bu maddelerimiz saygı saygınlık kapsamındadır. Şimdi Bir kişinin adının duyulması için gelecek kuşaklar tarafından tanınmak için kitap yazması. Şimdi arkadaşlarım, adamın niye kitap yazdığına bir bakacağız. Adam niye kitap yazıyor? Adam adım duyulsun diye, gelecek kuşaklar benim ismimi bilsin diye kitap yazıyor. Yani temel kaygısı başarı ve tanınma. O zaman ben buna saygı saygınlık derim. Ama bu adam para kazanmak için kitap yazıyorsa arkadaşlarım, para kazanmak için kitap yazıyorsa o zaman güvenlik derim. Çünkü adamın amacı para kazanmak. Siyasi ya da dini görüşünü yaymak için, yani propaganda amaçlı kitap yazıyorsa da o zaman da ait olma derim. Soruya göre şekillendireceğim. Ben burada kitap yazdı diye saygınlık demedim. Neden kitap yazdığına göre ben bu ihtiyacı saptıyorum. Adının duyulması için yapıyorsa bunu, tanınmak için yapıyorsa tabii ki de saygı saygınlık diyeceğiz. Bir okulda düzenlenen resim yarışmasında birinci olan çocuğun adının duvara asılması. Şimdi birinci olmak arkadaşlarım, birinci olmuş bu çocuk, adının da duvara asılmış. Yani bütün okul görecek. E, birinci olması başarı. Adının duvara asılması da tanınma ve prestij sağlayacağı için yaptığınız bu çalışma çocuğun en çok saygı saygınlık ihtiyacını karşılayacaktır. İlkokul öğrencisine okuma yazmayı söktüğü için pekiştireç verme. Okuma yazmayı söken çocuğa pekiştireç yani ödül vermek onda başarı hissi yaratır. Bu da saygı saygınlıktır. Ayın öğrencisi seçme, kırmızı kurdele takma. Bunların hepsini, bu verdiğim örneklerin hepsini arkadaşlarım başarı maddesi içerisine alabiliriz. Başarı maddesine girdiği için de saygı saygınlık diyeceğiz Maslow'a göre sorarsa. Şimdi gelelim son sürpriz maddemize. Arkadaşlarım, e, saygı saygınlığın son maddesinde söylediğim şey öz saygı, özgüven, yani kendi kararlarını alabilme mevzusu vardı. Burada çok önemli. Sormadı Ö S Y M getirir ve güzel bir sınav sorusu olur. Kendine bakma, şık giyinme, kendini değerli ve işe yarar görme. Arkadaşlarım, kendini değerli ve işe yarar görme. İyi dinliyoruz. <coughs> Birazdan da yorum kısmını açıp size bir soru soracağım arkadaşlarım. Siyasi saiklerle ya da dini saiklerle giyinmek ait olmaydı arkadaşlarım. Ama hiçbir siyasi saik yoksa tamamen şık giyinmek. Mesela baloda giydiğimiz kıyafet. Mezuniyet balosunda giydiğiniz kıyafetin temel mantığı nedir? Arkadaşlarım, şık görünmek, güzel görünmek, kendimizi değerli hissetmek olduğu için biz onu saygı saygınlık içerisine alabiliriz. Kendine bakma, makyaj yapma, kişinin kendini değerli hissetmesinden kaynaklandığı için yine saygı saygınlık kapsamı içerisine alınır. Özel bir yönlendirme yoksa soruda. Şimdi yorum kısmını açıp ben size bir soru soracağım arkadaşlarım. Biliyorsunuz bu salgından kaynaklı büyüklerimiz evlerine birazcık da hapsoldular. Hani ailenizle beraber yaşamadığınızı varsayarak konuşalım. Yani öyle olduğunu varsayalım. Ee, annemiz babamız bir yerde kaldı diyelim ki biz ayrı bir evde yaşıyoruz.
Diyelim ki çocuklarınız da var sizin ve anne babanızı arayıp onlara diyorsunuz ki ya anne ya bu çocuğa bir masal okur musun diyorsunuz annenize. Sizce bu yaptığınız şey annenizin en çok hangi ihtiyacını karşılar? Yorumları açtım. Annenize dediniz ki ya şu çocuğu okutmak için, şey uyutmak için bir masal okur musun dediniz. Yani annenize bir iş verdiniz. Sizce en çok hangi ihtiyacını karşılayacaktır annenizin? Soruyu biraz daha netleştireyim. Annenize bunu yapınca siz arkadaşlarım kendini işe yarar hissedecek mi? Öyle diyelim. Daha da netleştirelim soruyu. Soru şu an biraz kapalı oldu. Anneniz bunu yaptığı zaman kendini işe yarar hissedecek. Tamam arkadaşlarım. Yani ben de bir şeyler yapabilirim, ben de bir şeyler üretebilirim hissiyatı yaşayacak. Sizce hangi ihtiyaç olur? Bu bağlamda düşünmenizi istiyorum. Evet, bu bağlamda düşünürsek tabii ki e, saygı saygınlık kapsamına girer arkadaşlarım. Yoksa aile bağları üzerinden sorarsak, hani aile bağları, anne, çocuk, aile bağları dersek ait olma olabilir. Ama kendini işe yarar göreceği için e, yaşça büyüğümüz. O yüzden bu saygınlık ihtiyacını karşılamaya uygundur arkadaşlarım. Aynen. Yorumları kapatıyorum. Devam ediyoruz. Arkadaşlar, <clears throat> şimdiye kadar gördüğümüz dört tane temel ihtiyaç var. Neydi bu temel ihtiyaçlarımız? Fizyolojik, güvenlik, ait olma ve saygı. Bu dört ihtiyacımız temel ihtiyaçtır. Bunu aklınızdan çıkarmayın. İlkel ihtiyaçtır bunlar. Temeldir. Unutmuyoruz bunu arkadaşlarım. Bazı arkadaşlarımda şöyle bir yanılgı var. Temel ihtiyacımız hangisidir diyorum. Temel ihtiyacımız hangisi diyorum. Adam diyor ki bana fizyolojik. Ya biz hayvan değiliz arkadaşlar. Biz insanız. Bir insanın sadece fizyolojik ihtiyaçları yoktur temel anlamda. Güvenlik ihtiyacı vardır, ait olma ihtiyacı vardır ve saygı saygınlık ihtiyacı vardır. Bunları da unutmuyoruz. Bu dördüne birden temel ihtiyaç diyorsunuz. Aman ha dikkat edin. Bu da sınavda gelebilir ve bizi zorlayabilir. Peki şimdi göreceğimiz bilme anlama, estetik ve kendini gerçekleştirme arkadaşlarım. Bunlar bizim e, temel ihtiyaçlarımız değildir hocalarım. Bunlar bizim gelişimsel ihtiyaçlarımızdır. Yani üst düzey ihtiyaç grubuna girer bunlar. Burayı unutmuyoruz. Bunlar üst düzey ihtiyaç grubuna giriyor. Bilme anlama, estetik ve kendini gerçekleştirme. Şimdi bilme anlamayla başlayalım. Bilme anlama diyebilmeniz için bir şeye içsel merak ve öğrenme isteği olacak. Araştırma ve dünyayı anlama ihtiyacı olacak. Arkadaşlarım, Öğretmenden aferin almak için ödev yapıyorum. Bu bilme anlama değil arkadaş. Öğretmenden aferin almak için ödev yapıyorsam bu saygı saygınlıktır. Hani pekiştireç istiyorum. Tamam. Ben ne zaman ödev olmadığı halde bir konuyu araştırıyorsam, herhangi bir zorlamayla değil, tamamen merak ettiğim için araştırıyorsam, bu eski sevgilinin Instagram hesabını stalklamak gibi bir şey. Yani tamamen içsel bir merak ve öğrenme arzusundan kaynaklanıyorsa siz bir şeye ancak ve ancak o zaman bilme anlama diyebilirsiniz. Araştırma, dünyayı anlama ihtiyacı yani. Mesela haber izlemek. Akşam açıyoruz haberleri, izliyoruz. Bu bilme anlama tamamen içsel. Gazete okumak, ansiklopedi okumak. Ama ansiklopediyi ödev olduğu için okumak değil. Makale ve tezleri inceleme. Yine aynı mantık. Ödev olduğu için değil arkadaşlar. Mesela bugün bir tane kitap okudum. Adı Motivasyon diye bir yirmi sayfa okudum arkadaşlar. Hiçbir zorlama olmaksızın. Motivasyon teorileri üzerine bir kitaptı. E, bu bir bilme anlama. Tamam. Bir çocuk merak ettiği bir şeyi sorması. Mesela beş yaşındaki çocukların hani meşhur soruları vardır. Anne ben dünyaya nasıl geldim diye sorarlar. İşte beş yaşındaki çocuğun anne ben dünyaya nasıl geldim diye sorması bilme anlama arkadaş, merak ediyor çocuk. Peki yine beş yaşındaki bir çocuk babasına diyor ki baba diyor ben dinozorları çok merak ediyorum, bana dinozor belgeseli alsana diyor. E çocuğun dinozor belgeseli istemesinin temel mantığı yine bilme anlama, öğrenme isteği. Ya da bizlerin de belgesel izlemesi bu değil mi zaten arkadaşlar? Bizler de belgesel izleyerek dünyayı, evreni tanıyoruz, öğreniyoruz ve tamamen içsel bir merakla. Bir çocuğun eline aldığı bir şeyi merakla incelemesi, bilme anlama diyeceğiz. Peki şu an bizim burada oluşumuz bilme anlama mı? Tabii ki bilme anlama değil. Çünkü biz burada sınav için bir aradayız arkadaşlar. Yani içsel bir meraktan kaynaklanmıyor bizim burada bulunuşumuz. Tamamen sınavla ilgili bir konseptten kaynaklı biz buradayız. Yine üst düzey ihtiyaçlardan bir tanesi estetik arkadaşlarım. Estetik böyle yüzümüze makyaj yapmak falan değil. Burnu havaya kaldırmak değil. Maslow'a göre estetik ihtiyaç demek şu demek. Sanatsal faaliyetleri takip etme ve bunlardan zevk alma. Sanatsal faaliyetleri takip etme ve bunlardan zevk almak meselesidir. Mesela konserlere gitme. Ama sanatsal bir istekle, tamam mı arkadaşlar? Konsere gidip böyle piyasa yaparım mantığıyla değil yani. Tamamen sanatsal bir hazdan kaynaklı konsere gideceğiz. Mesela sanat müzelerini gezme. Ne bileyim resim, heykele merak, sinema ya da tiyatroya ilgi. Ama bir daha söylüyorum, tamamen sanatsal saiklerle. Bu sevgiliyle sinemaya gidip film izleme değil. Tamam mıyız hocalarım? Mesela bir sanat filminden de zevk almak, bir tiyatrodan da keyif almak meselesidir. Eğlenmek ama sanatsal aktivitelerden eğlenmektir. Mesela beş yaşındaki bir çocuğun sevdiği şarkıyı tekrar tekrar dinlemesi. Kardeş, şarkı da bir sanat. E beş yaşındaki çocuk da o şarkıyı sevdiyse demek ki çocuğun da bir estetik ihtiyacı var derim. Sanattan zevk alıyor. Yani ufkumuzu geniş tutalım. Estetik ihtiyaç böyle top sakallı entelektüellerin duyduğu bir ihtiyaç değil. beş yaşındaki bir çocuğun da ihtiyacıdır. Resimlere bakmaktan, mesela resimli öyküleri okumaktan zevk almak. Bu da bir estetik ihtiyacıdır. Gözünüzde estetik ihtiyacını pipo içen, top sakallı, kafasına böyle atkı kravat takmış insanların ihtiyacı gibi algılamıyoruz hocalarım. Evet, estetik ihtiyacı dediğimiz şey de bu. Arkadaşlarım, son ihtiyacımız, sonal ihtiyacımız kendini gerçekleştirmedir. Ee, buraya geçmeden önce bir beş dakika ara vereceğim. Hem ben de videoyu kaydedeyim arkadaşlarım. Ne konuşacağız bundan sonra? Ne konuşacağız? Bir yere ayrılmayın bir saniye. Kendini gerçekleştirmeyi konuşacağız. Sonra kendini gerçekleştiren kişinin özelliklerini konuşacağız arkadaşlarım. Sonrasında sorularımız var ve geleneksel mini tarama sınavımız olacak. Tamam hocalarım. Belki Rogers'tan da bahsederim. Eğer zamanımız kalırsa. Rogers'ın üç dört kavramı var. Onlardan da bahsedebilirim. Bir yere ayrılmayın. beş dakika sonra tekrardan görüşeceğiz. Kendini gerçekleştirmeyle.